Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Manyak Psychedelic bir Valorant videosuyla ama bu sefer 5v5 değil, gene 5v5 ama artık rank günlükleriyle sizlerin karşısındayım. Ara ara böyle yayın dışındayız şimdi, dedik ki kendi aramızda böyle bir rank kasalım, biraz oyun oynayalım diye istedik. Çok fazlasıyla Valorant videosu isteyen var. Onların da eğer hoşuna giderse ve diğer yeni izleyecek arkadaşların da hoşuna giderse, bu oyuna bir şans tanırlarsa ara ara beğenilerinize göre sizlere böyle rank günlükleri diye oyunlar atacak. Bir sürü kamera olacak. Yeis var, Woozie var, Ozan'ın kamerası var. Bir de Sasuke var tabii ki. Sasuke Felix'i direkt piklemiş, şurada görüyorsunuz. Sasuke fucking abinin hesabına girdi. Yavaş yavaş tatlı tatlı oyuncuklarımızı atacak. O yüzden şimdiden güzelcek beğeneceklerinizi atmayı unutmayın diyorum. Onun yanı sırasında Resident Evil, Days Gone, Days Gone mı? Days Gone öyle neyse, Days Gone öyle bir şey, öyle bir oyun da çok istiyordunuz. Bunları da bugünlerde indirip yayınlarda oynamaya başlayacağım. O konudan kesinlikle şüpheniz olmasın. Among Us videoları gayet güzel gidiyor. Onun da bir size söyleyişini yapayım burada. Among Us videoları da yayında böyle toplu oldukça, işte 10-12 kişi olduğumuz sürece oynuyoruz abi. Onları da baya baya beğenmişsiniz. Tekrar böyle geri döndük gibisinden. Elimden geldiği kadarıyla her oyunu atmaya çalışacağım sizlere. Bu konuda hem fikir olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Among Us'ı halen daha bizim Discord sunucumuzda oynuyorlar. Discord sunucumuzu bilmiyorsanız Discord KFCEatbox şöyle bir sağ üstte bir gösterir. Oradan gelip siz de Among Us odalarına katılıp ya da sohbete katılıp ya da işte video yüklerinde orada bildirim geliyor. Ya da yayında olduğum bildirim geliyor. Ya da sohbet muhabbet LoL oynamak istersiniz. Valorant odaları var, Valorant oynamak istersiniz. İşte Among Us oynamak, hepsi var. Bütün odalar var abi. Valorantçılar da var yani, orada Valorant arkadaşları bulabilirsiniz. PUBG'cileri de bulabilirsiniz. Hepsini bulabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Başlıyorum. Gayet modumdayım. Hadi bakalım. Ben B'yi alıyorum.
5 lira vereyim.
Ben B'yi alıyorum. Bak karambite bakar mısın ya? Bebek gibi.
Ne diyorsun ki abi, anlamadım. Ses gitti abi, bir daha söylesene.
Ses yok. Sağ burada burada burada. Önümde.
Geliyorum B'ye ben.
Sağa geçti. Abi 92 vurdum. 17 vurdum. Heyecanması canını aldı. Çok iyisin. Kuruyor Spike'ı. Tamam.
Silah var mı kanka burada?
Bende bir frenzy var da ay aldın onu. Uzi aldın onu la. Tamam Uzi aldık. Mermisi bitti.
Lan dur lan.
Mermisi bitti. Çok iyisin.
Lan sağdan sol hiç canları yok.
Neyse hallettim, güzel.
Hiç canları yok.
Helal lan Sasuke.
Oyun bitti kanka.
Çöz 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 çöz.
Ha, dostum mu vurdu? Aferin lan dostum.
İyi bok.
Dostum dostum.
Aa!
Abi.
Gördün mü?
<laughs> Şerefsiz.
Bir dakika, nerede karşılaşmalar?
Bunu nasıl öğrendiler? <laughs>
Fakir, aa Fakir'in hesabı.
Geçen bana yaptılar abi şerefsizler.
La reportlayacaktım ya.
Nasıl? <laughs> Nasıl yani geçen sene yaptılar şerefsizler.
Hayır be. Oğlum.
Birisi yaptı abi öyle işte, ben de kaçtım.
Abi. Abi o zaman.
Ses yok.
Aa.
Var mı ses? Lütfen.
Jet.
Ay vur oğlum ekoları, vur oğlum ekoları.
Kendimi jet sandım ha. E'ye basıyorum. Öyle öldüm.
Diğeri nerede?
Nerede lan? Ha burada.
Ay bak bak uçacak uçacak uçacak.
Ya.
Ya. Oy oğlum çok güzel lan.
Bebek bebek gibi, bebek gibi. Bu arada kötürüm
Nereye gidiyor lan o? <laughs>
Evet, bayağı iyi.
sprey için idare edin.
Yemin ederim jet sandım, E basıyorum adamın önünde ya.
Ne yapıyorsun Sasuke?
Dur dur buraya geçtim abi, sıkıntı yok.
Aptal, karşıdan gelen adam seni görecek. Mal mısın?
Oradan mı geliyorlar?
Ay 3 3 3 3 gel
Ananı avradını.
Tamam dön dön.
destek gel destek gel yarraydık.
Dön dön dön. Sasuke gel, Sasuke gel. Takip et abi beni.
Bomba dostum yolda.
Spike B'de düştü.
Ayağımı koyayım.
Beni nasıl... Abi 100, 132. Beni nasıl vurduğunu görmeniz lazım.
Ah be abi.
Bu arada. Attı körü.
Benim sana inancım tam.
Aynen Sasuke robotu kör ettin. Aynen oğlum.
Spike yerleştirildi.
Aynen.
Dur abi sakin ol.
Aynen aynen. Bir daha at körü.
Körlüyor.
Oğlum Sasuke kör mü? Tamam.
Helal lan.
Kanka 40 40.
Oo ya.
Sasuke oraya.
Canı az onun.
E atsan
İyi at iyi at.
Bir düşman kaldı.
oraya.
Sasuke ben onu çözeceğim.
Sola doğru at. Sola doğru at. Tamam o da olur, o da olur.
<laughs>
Solda adam.
Oy ne
Yedi lan yedi.
Ölme kardeşim.
yapıyorsun oğlum?
Helal lan Sasuke.
Sasuke çöz.
Bayağı öğrenmiş bu arada.
Çöz çöz.
Lan dur.
Ben sana silah getireceğim ha.
<laughs>
Lan.
Aa bıraktı lan.
Dur lan dur. Tamam.
Oğlum silah için.
Kamera atacağım kanka, bekle.
Bitti.
Yeni mi oraya gittiler ya?
Aa baga bak lan. Burası var. Burası var.
Başka yok abi. Başka yok burada.
Tamam. Ya 80 vurdum. 80 vurdum. Girecekler büyük ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Spike A'da.
Diğeri de solda.
O da orada.
Aa.
Sniper ultisini çekmek.
40 vurdum, AP'si var.
Devam et, devam et, devam et, devam et böyle. Sağında direkt.
Tamam.
Hadi be.
Güzel.
Okey.
Dostum dostum alıyordu kili.
Nice.
Çaldılar senden dostum dostum.
Çaldı. Saygısı yok işte.
<laughs> Burada adam var.
Temiz. Burası temiz.
Döndüm.
Ananı
Abicim
Burası çok iyi.
avradını.
bunların harbiden kendilerine saygısı yok bir gramda.
Yes az dayan geliyorsun.
Okey dayanıyorum.
Helal olsun. Arka Yes'in arkası açmış olur.
Lan a**ımı çocuğum.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Yürü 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 abi
Bomba attım ona, bomba attım. Salsana bana onu ya.
Aa, operatörüm düştü.
Ha bıraktım.
Çanta yolda.
Dostum operatörümü alır mısın?
Bu sonuncu.
Helal kanka.
Dostum aldı orada. Heh, teşekkür ederim dostum.
Bekleymiş.
Tamam
Bomba
Dur lan bir.
dostum tamam.
dostum yolda.
Tamam.
Teleportu açtı,
Dur lan dur geliyorlar.
Bak oyun sırayla söylerim seni.
teleportu açtı.
Oğlum hiçbir şey duyamıyoruz ki oyunda, ben anlamadım.
Attım lan attım.
Ne oluyor?
Ne
Bizimkileri tutsa bir anlayacağız.
Ağzını.
anlatıyor bir abi?
Yukarı gelmiş ya.
Amına koyayım.
Ya bak, bak
Oha.
Ultim hazır.
en nefret ettiğim şey ne biliyor musun?
Oğlum ben ne?
En nefret ettiğim şey ultimat.
Bak.
Ah.
Tam aldın da ne yaptın? Kötü oyuncu.
Ha? Adam gelince verdin bana.
Oğlum siz silah fight'ini yapana kadar adamlar
Ananı avradını.
Oha.
beni var ya, Rak 2 kill aldı, ikisini de ne? 62-55 vurdum ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bana gelince vuruyor ya. Ben bunların belasını.
Yavaş.
Sasuke buz.
Oha abi oradalarmış adamlar.
Kamera devre dışı.
Ah be.
Sage güzel vuruyor aman Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Temizlendi. Av vakti. İzci yok edildi.
İnfo beni ya.
Oğlum ne yaptı lan sana?
Kaçan bir tane daha var abi. Ben hiç vuramadım.
Lan nasıl oynuyor bunlar ya?
Tam vurdum bir.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal. Şurada mı o?
Şurada.
İşaretimle.
Üstte büyük ihtimalle.
Yukarı mı çıktı? Aa içeride içeride. Piklediğim yerde. Arada tam arada kanka.
Ayakta kalan son
Lan öl.
Kör oldum Bucu abi ya.
139 139 pistolle vurabilirsin.
Canım fullendi.
Ay.
Eyvah.
Yo yo E basmadım.
Ulan bile E'ye bastı abi.
Ne?
Ultisi var. Helal lan.
Ultisi var oğlum, ultisi var, ultisi var.
Aldım.
Aynen ultide canı da fulle.
Oy oy oy.
Bak bunlar bak şimdi nereden gelecek oynat.
Kanka.
Bak bak A'dan nasıl ben koyuyorum bunlara. Şurada pikleyeyim mi ben?
At kardeşim. Kam at.
Yok bekle. Kimi bekle kanka ondan sonra.
Dostum gel yanıma dostum. Abi buraya bir şey atlar abi. Büyük ihtimalle be.
Madem oynamak
Biri yalan.
B geldi.
Karanlık bozuk.
Şahin uçtu.
Arkamdan gel kanka.
Dur dostum arkama baksana.
Mevta.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burada galiba.
Buram mı öldü?
Burada olabilir abi direkt.
Görecekler ki.
Nerede o deli?
Aa mermi bitmiş lan. Ay.
Çöz kanka, benim
Yeah.
Var var ultim var benim de.
ultim var. Benim de var.
Tamam ben aldım sen aldın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bak %3 milyon buradan gelecektir. %3 milyon.
Ağlar.
Bu burada var.
Bomba dostum yolda.
Aldım abi. Tek ulti sılıyorum bu arada.
Daha gelmedi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay çok kötü sıktım. Gördün adamların hepsini.
Oha.
Ananı avradını ya.
Çanta yolda.
Neyse vuramam.
Spike A'da
Sonuncusu B tarafında.
Çanta yolda.
<coughs>
Bunlar niye böyle bir şey yaptı?
What's your problem?
Abi onu.
Bunlar yarra.
Kime diyor? Bana mı diyor?
Barış oradaydı adam en son.
Ya doğru yere bakmışım.
Beşli bela.
Doğru dedim lan.
Ah be biraz daha geç sıksam vuruyormuşum lan.
Bomba dostum yolda.
Lan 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 lan.
Solda bir adam var.
Yardım.
Seyitcan, Seyitcan çok az.
Oğlum içeriye bir girdim.
Çocuğu.
Aa.
Onun canı çok azdı ya.
Lan.
Abi elimde.
Bir düşman kaldı.
Nerede bu?
Burada burada bak burada ya saygısız.
Vallahi yok.
Bıçak atsana da buna.
Baitliyorum ben.
30.
Senin yüzünü.
Helal.
Nice.
Helal be kardeşim helal be.
Oğlum bu da çok basit oldu lan bu maç.
Gözlerini
Kaç tamam bombaya tüküreyim.
Öyle artık ya.
İşte adamı vurar. Vurdum.
Dolduruyor. Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum bu adam, ben görmedim acaba.
Aşağıda olabilir aşağıda olabilir bak.
Nereden vuruyor lan buna?
Aa burada. Arkada kanka.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ha bu dur dur sal bana sal. Sal bana sal.
Bıçak. Saldım saldım saldım.
Sal bana sal.
Oha lan.
Tamam, 134 vurdum saldım oğlum.
Açam.
Hayır.
Ama ben onu bak gördün değil mi Sasuke nasıl saldım?
Son sayı.
Aynen aynen.
Vursa da şunu boza önce mi?
Kafasına tutuyorum.
Aa öl artık 102.
Kafasına tutuyorum.
Kardeşim pro oyunculuk yapıyoruz burada be.
Orada.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
Nasıl vurdum gördün mü? İzlemediniz değil mi a**lar? Ben hayatınızda.
İzlemedim abi.
Yok.
<laughs>
Ben burnumu karıştırıyordum.
Bak
Yat lan aşağı.
Siliyordum pardon.
size bunu göstereceğim.
Oy.
Saldıranlar kazandı.
Size o vuruşumu göstereceğim. Kanka işte bana böyle bind'la gireceksin, anladın mı?
Bind abi.
Ya koyayım 4 tane entry almışsınız.
Yapacağım bunu.
Siz ne yapayım ben şimdi bu takıma?
Yani hamam bu. Bu hamam olduğu için Sasuke hamamda oynuyor.
Ya o tamam da.
Ama Jet, evet hamam haritası.
Ama
Ama böyle bir Yeis'ten bir Skype 2. Burada kesin smoke lazım bize. Ha bu da olur.
Hayır.
Ben smoke almam.
Ya Buzdi.
Alanlara iyi eğlenceler.
Yeter ya.
Yeis'cim rank kasıyoruz kardeşim. Arada bir rank kasarken elo dog olmak lazım. Hangi böyle yani şampiyonların kuralına göre oynamak lazım kardeşim. 5 entry götürür Sasuke'yi de yaşı küçük diye bırakırlar, yapma ya.
Ay dostum direkt.
Abi şunu şöyle atacağım, tamam bak. Şunu da şuraya atacağım.
Bomba dostum yolda.
Teleporta girme lan. Tamam. Bir dakika git, devam edeceğim buraya.
Gel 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 pro taktikleri gel.
Oğlum pro taktiği mi? Allah belanızı vermesin sizin.
Evet gel.
Lan.
Gel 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 gel. Girdim içeri.
Gel gel gel.
Ananı avradım. Canım kalmadı.
Gir karambole.
Canım kalmadı.
Nerede vurdu bu?
Smoke'un içinden vurdu.
Öldürdüm.
Tamam.
Sağlı sollu kanka, girdirmezler bizi buradan.
Smoke attım, smoke attım.
Orada.
TP geldi.
Tepe at, tepe at, tekrar tepe at. Dinle beni tekrar at.
Gel.
Ay.
Girdi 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 girdi.
Bekle dur, dostum gülüyor mu orada? Dostum, dostum. Kur kur kur.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Gel kanka.
Helal.
Kanka biri gelsin. Aa ölmüş herkes.
Ben anlamadım.
Yo çok öyle, çok öyle, çok öyle.
A'ya ne ara kurdunuz lan?
Dostum buraya bana sal, buraya bana sal.
ben pustum şey yaptım abi.
Abi rank 1'e kastığımız adama bak ya.
Sus.
Sasuke bize niye fake atıyorsunuz oğlum desenize.
Abartmayın.
Lan vurdu lan, dur tamam.
<laughs>
Dostum iyi, tamam, sıkıntı yok abi.
Oğlum biz B'ye kuruyorduk en son.
Tamam nasıl oynadım ama?
<laughs> Bu iyiydi, iyiydi,
Ki.
Takım.
iyiydi. Kurtumu salıyorum abi.
Oyna koruyorum oyna.
O zaman onda şerif var.
Aa.
Bir tane bomba attım ağzına.
Ha orada.
Sizin ben da koyayım. Dostumu nasıl korudum?
Barış gireceğim mi?
Korudum lan, ben mısın?
Smoke atıyorum.
Vurdum işte.
Öldüm öldüm.
Kanka.
Attım ben yine de.
Tamam bir şey olmaz ya.
Rezalet, rezalet abi, rezalet.
Yem olarak gönderdim.
Rezalet.
Yem olarak Yiğit abimizi gönderdim.
Arkamızdan asla yazamaz.
Ben bunu aldım.
Duvar.
Ya buraya içeri kuracağım da bu içeride değil ki anasını satayım.
Ah be abi bu ne lan?
Tamam.
Başka?
Dünyanın en iyi duvarını görüyorum şu an.
Şurada bir tane var. Solunda solunda solunda.
Oğlum nasıl geçti oğlum?
Ananı avradını.
Lan lan oğlum seni öldürün diye bıraktım.
<laughs>
Ya short almış manyak herif, gel buraya.
Nerede, orada mı? Okay.
Lan Sasuke duvarın arkasına vuruyor.
Şurada şurada. Gel, gelsene kanka, körleyeyim onu. Burada bekliyor bak.
Bu Sasuke nereye geldim?
Çanta yolda.
Lan ne yapıyorsun?
Gel gel körleyeceğim.
Bıçak mı?
2. Yo istediğin gibi vur. Atıyorum körü.
At.
Patladı Sasuke.
Aa, yakıştır bana.
Beni... <laughs> Neyse adamın epi.
<laughs> Ama dedim gelsin.
O adam nereye gitti? Adam.
Aa oğlum bu şey çok iyi lan.
Hadi Rey.
Oğlum ben diyorum çok iyi diye bu skin.
Sprey.
Erkene.
Kardeşim niye böyle 2 saat bekliyorsun?
Flash atacağım.
Girdik artık, smoke attık.
Güzel mi oynuyor Barış abi, anlamadım yani.
Bekle, kurt attım, bekle.
Ne oluyor?
Smokladım oyna.
<laughs>
Bize niye sıkıyorsun?
Smoklu smoklu Allah rızası için biri girsin.
Ne lan?
Saatta saatta adam.
Söylüyorum, söyledim.
Bomba dostum yolda.
Dur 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 dur, kör attım, dur. Dur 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 dur.
Çanta yolda.
Oğlum atladım lan.
Çanta yolda.
Ananı
Barış abi kör attım, bir dur be.
Mıhladım.
Lan oğlum adamın yukarıda olduğunu anlamayacak kadar ne yaşadınız?
Oha! Geldi tepeden. O yok gelemedi.
Gene Ozan ve bir şeyler deniyor.
Abi dileniyorum.
Ayakta kalan son.
Ne?
Ah arkada da var.
Başarısız denemeler kardeşim bunlar.
Info ver, info ver, info ver.
Sağ sağ sağ
Orada işte.
Öldüğüm yerde.
orada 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 orada.
Garden sağda. Biraz daha sağda. Sağda. Ha orada.
Bir düşman kaldı.
Ay ses.
Yeri.
O ses ne?
10 canı var onun.
Sesi güzel.
10 canı var.
Odin.
Ha Odin almış.
Çık vur.
Tek tabanca.
Helal.
Aa bak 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 ölümüne
Tamam.
İçine gir onun.
bak, ölümüne bak.
Onun içine girince kanka farklı bir dünyaya gidiyorsun.
Woozie, canlan bekle, oraya git, oraya git, oraya git. Geldim geldim, oraya gel.
Dur be kardeşim sen nasıl bir oyuncusun ya?
Kanka ben girdim içeriye.
Lan adam soldaymış.
Ya ama abi dinlemiyor ki ya ya. Ben de dinlemeyeceğim abi, takımı göre oynayacağım. Bırak.
Sen kendi can basıyorsun ya zaten.
Ya git Woozie.
Bas kendine can.
Dur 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 bekle. Burada bir yerde adam. Viper öldü.
Oy Barış var ya. Gelsenize kanka boş bura.
Burada var. Aynen aynen. O orada, o orada.
Heaven'ı saldım bakmıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sasuke adamsın.
Oy. Aa geldi.
Bir tık iyiyim ya bir tık.
Helal.
Oğlum ben niye böyleyim ya?
Bu da alıyor bu silahı, salak salak hareket yapıyorlar. Sasuke'de Spike var. Sasuke.
Tamam tamam halledeceğim halledeceğim abi.
Woozie. Flash atacağım gir kanka.
Ha.
3, 2, 1 go. Attım.
Bomba dostum yolda.
Kör kör. Varsa da kör.
Kanka Viper da burada. Reyna da burada.
Gel kanka.
Aa!
Geri mi dönsek?
Çıkalım buradan ya. Operatör var.
Ama orada da Viper.
<clears throat> Sasuke girdi abi. <laughs>
Yo daha girmedim.
Girme girme ya. Buz var, giremez.
Var.
Bir bana info alsanız ben ultileyeceğim.
Smoke attım.
Dostum kırılmasını bekle.
Kırık kaçın.
Güzel.
Ha, kırılmasını bekle.
Aa ses geliyor.
Sasuke. Şuraya bir gelsen.
Dostum kır kır.
Kanka beni korusana.
Yürümen lazım.
Tamam.
Tamam.
Bayağı korudum.
Bayağı olsun.
Aldım.
Yes be.
Ya 120 vurdu. Abi ben daha...
Bir düşman kaldı.
King'in benden daha iyi. Ben anlamadım. Ne yapıyorsun lan?
Bekle.
Tamam, operatör koruyacak lan.
Operatör mü koruyacak?
Ya bence koruyacak.
Operatör ultisi. Aa operatör olmuş direkt. Ulti de değil.
Yo, operatör var, operatör var. Şey yapsana.
Aa, City'de.
Sasuke'ye X at git.
TP yap.
Sasuke'ye X at git.
Yok abi.
Sasuke City'de adam.
Sola bak.
Soldan koş, soldan koş.
Buradaydı en son. Ses yaptı.
O gitti ki gidene kadar gitti amına.
Abi niye eksimi kullandım ya?
<laughs>
Kaç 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 öleceksin. Soldan kaç.
Aslında senin TP atıp arkasından ulaşman lazım.
Yok abicim yok yok. Şeye gerek yok. İşini garantiye al böyle şeylerde. Ozan abinin canı çok azdı.
Atıyorum flash'ı.
At.
3, 2, 1 attım. Var. Kör o.
Senin ben ağzına sıçayım.
Bir canım kaldı biliyor musun? Kanka smoke atıyorum önüne. Sola da atacağım.
Çanta yolda.
Tamam.
Çanta yolda.
Yakında bir tane.
<laughs> Bayağı korktum.
Bir tanesi hemen burada bir yerde bu arada. Sağımızda.
Yo baktım.
Ses yaptı ama bilmiyorum.
Şurada olmasın.
İçinde de olabilir.
94 vurdum. Ben birimle vs atamıyorum.
Oy, senin killini aldım da bir tane sikti.
Çok iyisin.
Var.
Yeis Allah rızası için
Sen devam et, devam et, devam et. Sasuke arkalıyor, Sasuke arkalıyor.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ananı avradını.
Helal.
Oy. Oynama üstüne, oynama üstüne. Sasuke arkalıyor. Devam et Sasuke. Yavaş, yavaş, yavaş.
Solda,
Neredeler?
Sol, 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 yavaş, yavaş.
solunda.
Adama emin olmadan sıkma. Bekle, bekle. Ta sıkma. Devam et. Devam et. Sağ, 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 sağ.
Son 30 saniye.
Bıçak.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Ön diğeri nerede?
Şeyde
Oraya da at, oraya da at.
Sağda.
E at oraya. Arkandan gelecek galiba. Arkandan gelecek. Aptal. Sasuke şimdi o teleporta nasıl gidecek? Sasuke o teleporta git abicim. Sage arkalıyordu, dikkat et.
Abi valla umurumda değil.
Arkalıyordu, buradan çıkabilir. Sage buradan çıkabilir.
Son 10 saniye.
O 200 level olan değil mi? Demedi mi bıçak atacaksın?
Ayakta kalan
Ananı tutsana bir tutsana bir.
Dur lan dur.
Flash at Sasuke, kes birazdan. At.
Sasuke Q.
At at at. Çık vur.
Ay.
Hay kafana sıçayım seni. Salsanız pusacağım abi ya.
Çocuk. Çocuk çok güzel dönmüş ha.
Evet, hiç yememiş.
Ya da bakmadı o herhalde oraya, bilmiyorum. Oraya bakmıyordu.
Abi hangisini bıçakladım ben?
211 level olanın. Ben bir flash atıyorum, sayede gireceğim.
Solda var iki tane adam, dikkat et.
Operatör burada. City'de de operatör.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oldu? Pingim var, pingim var, pingim var.
Güm.
Pingim var.
Güzel.
260 ping ne? Alo.
Yeter. Spike yerinde. Oh be.
Çok iyi. Operatörü al kanka.
bir düşman kaldı.
<laughs> Oy, ne diyorsun ya?
Çanta yolda.
Ne yapıyor lan?
Oy. Oğlum bir vurmuşum var ya, adam ağlıyor şu an.
Girdi.
Ananı avradını.
Çanta yolda.
Abi solunuzda birisi, solunuzda. Garam for
Spike A'da düştü.
102 vurdum kanka ona.
Ay.
102 vurdum ona. Şaka.
Ya.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Burada.
Bir düşman kaldı.
Oğlum niye kaçıyorsun?
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Lan dön dön kur.
<laughs>
Ha,
3 mermi var kanka ya.
Neyi sevdin manyak?
Operatör aldım abi ben. Operatör aldım.
Operatör mü oynayacaksın cidden şimdi?
Bak iyi izle abi, keyfine bak.
Ben şunu bir izleyeceğim ya.
<laughs>
Üstüne de ghost aldım abi.
Git git git.
Orada.
Oy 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 oy.
Git.
Oy.
Bu ne ya?
Bir düşman kaldı.
Bu küfür, yabancısı da küfür ediyor, Türkü de küfür ediyor. Koydum köpekleri. Ulan LoL'de olan senaryo burada dönüyor ha şu an.
Spike bende. Bomba dostum yolda.
Ananı avradını oha.
80 vurdum ona ya.
Operatör alın lan, ne olacak ki?
Çanta yolda.
Çocuğu hani gidiyordun.
11 vs 5 atacak lan, durun lan.
Bak attı şu an.
Tek mermim var. Sasuke ne diyorsun?
Değil.
Oy.
Oy oy oy.
İyi de operatör var.
Aldım aldım.
Şu aptal Viper'ı raporlaysanız ha.
Ver bakayım.
Bir şey mi dedin?
Onu reportlayacağım.
<laughs> Pardon.
Geç sende. Bir topu ver.
Rahatsız edici değil, dinden minden de her şeyden giriyor adam.
Bozuyor operatörü ver.
Yo normalde bu kadar küfür yok da size denk geldi.
Oğlum <laughs> selamünaleyküm aleyküm selam.
<laughs>
Ananı avradım.
Kanka psikopat.
Elimde bu arada kör vardı biliyor musun?
O şerefsiz sabahtan beri pusuyor. Yeis abinin önünden çıkacak bak. Ne dedin?
Yeni mi söylüyordun abicim bunu sen bana?
Ya kardeşim sana be.
Uy.
Hamamda dedik be.
Ananı avradını.
Ananı!
Spike A'da düştü.
Yok edemezsin.
Kanka my bad ya.
Ay.
Eğilmese ona da tek mermi atacaktım.
My bad, my bad.
Aga be.
Götüm döneyim.
Spike bende. Bomba dostum yolda.
Nereye atsam lan ultiyi? Şuraya atarım.
Hadi bakayım.
Ölümüne kadar sıkarım vallahi umurumda olmaz. Oğlum ne küfür ediyor bu böyle?
Ya oğlum var ya bak.
Kanka bunlar bir tık kafayı yemiş ha.
Gelir mi lan buraya? Gelir mi buraya? Buraya ışınlanır mı?
Olabilir kanka.
Vursanıza. Dur kurayım da.
Ananı.
Işınlansın buraya.
Oğlum niye kırıldı orası?
Bir düşman kaldı.
Hadi ışınlan.
Git git vurursun.
Gel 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 gel.
Şahin.
Vurma vurma vurma. Sasuke vurma be. Bıçak atacak.
Aa, vur dedi ya, vur dedi ya saygısız.
Bak.
Ben attım zaten bunu abi, sıkıntı yok.
Bu yarının son turu.
Saygısız vurdu.
Lan vursana artık.
Ananı avradını.
Dans ediyordu önünde.
Ete
Allah'lığına ver. Allah'lığı mı? Allah.
Kardeşim.
Anana falan yazayım.
Nerelisin sen?
Daha ne kaçırdım?
Bunu koydum şimdi. Nerede o?
Spike bende. Ultim hazır.
Ne yap?
Lan
Anana.
Bana info ver, ben arkadan gelir mi Viper?
Yeni uyanmış.
Kalan son oyuncu.
Vuramadım.
Spike A'da düştü.
Viper öldü kanka, vurdum. Bir tanesi şurada operatör bakıyor. Du.
Operatör değil lan o.
Ultisi operatör ya.
Tabanca tabanca.
Helal.
İyi bunu da ulti attım.
Spike bende. Spike yerinde.
Ay o ses ne lan?
Bir atıp aşağı düşsene.
Çanta yolda.
Helal.
Allah Allah ya.
Bayanın gururuyum ben be.
Çok kötü oynadı ama iyiydi.
O zaman bu tek 50 bin like atanlara gelsin.
Orada
Ananı avradını kaçtı. Buradalar abi.
Uyusun da büyüsün.
O ne? İçeri giriyor, içeri giriyor. Yes girdi.
Solda solda var daha.
Helal.
Çok iyi. Çok iyi.
Yes.
Söyleyeceğim. Söylüyorum, söyledim.
Şuraya var mı?
Ya.
Neyse.
Helal.
Lan! Postiş vurmuşum. Ulan ya. Piklemez dedim de hayatsız gibi oynuyor.
Hemen sağda bu arada o.
Bıçak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı
Lan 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 lan.
Yerdeki silahın da mermisi yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Lito nereden gelirler lan?
Bir yardımcı olun hadi.
Kanka bence bu sefer A gelecekler, o yüzden geliyorum da bilemem.
Oğlum normal Sage burayı kapatmıyor mu?
Aa bize Sage varmış.
Sage ne yaptığı belli. Bizim şey can bile vermiyor ki.
Barış One way smoke atayım oraya.
Siktir oradan.
Buraya mı?
Orada.
Koyduğuma can ver diyorum, adamları rushlıyor.
Bekle.
Biraz sana Sage alma zaten.
Geliyorlar buradan.
Ben bait atıyorum. Rastgele sıkıyorum.
Gel gel gel.
Tabii nasıl tekliyorsun? Orası
Helal. Oy oy oy.
Spike A'da düştü.
Pink'ten gittim, bir şeyden gittim. Duvarına sokayım ya. Neyse güzel güzel iki tane çaldım.
Smoke
Devam böyle abi.
Evet.
içinde bekler mi?
Sasuke devam et. Yardım lazım bizim adama. Canı çok az.
Tamam tamam.
Sasuke bir
Solunda Sasuke.
Buna bak.
tanesi şurada.
Bir düşman kaldı.
Bu duvarın arkasında Sasuke aynen.
Şunun arkasına Sasuke.
Adamsın be
Helal lan.
Helal.
Sasuke.
Kardeşim biz neyiz ya?
Sasuke helal olsun. Etraf kontrol etmeye falan başladı ha sağ sol.
<laughs> Aynen aynen çözdü oyunu ya.
Ya yapıyorum abi ya.
Lan değil, zorlandım lan 4 adam vurmak için.
Yapıyorum ya.
Son sayı.
Oğlum ben alamam. Ben bir daha Sage almayacağım bu arada.
Peki.
Giriyorlar.
Atayım mı?
Atma.
Giriyorlar. Daha girmediler.
Ben sanki saydım.
Oğlum.
Perdeyim mi? Perdeyim mi?
Orası var gördün.
Bir eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Peki niye aldın onu?
<laughs>
Koyduğu.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Oy.
Bıçak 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 sal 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 sal.
Spike A'da düştü.
Burada. Burada abi gelin adam buradaymış.
Hadi be 40 vurdum.
Bıçaklayamazsınız oğlum.
Bak 40 vurdum.
Dur dur bıçaklayacağım ben bunu.
Aa.
Buradan gelecek değil mi?
Parası var mıydı onun?
Tamam. Sen hiç göster, ben buradan kendimi yem edeceğim. Tamam.
Şahin uçtu.
Dur dur bekle lan bıçaklayacağım.
Körlüyorum hoş.
Ya kardeşim bıçak atacağız.
Atardınız lan bıçağı.
Var mısın nesin ya?
Savunucular kazandı.
Ulan Elodokis.
Ben de tam kör atmıştım ha.
İçelim mi?
Allah tam Eladoga.
Ya Allah'ım ya.
Güzel güzel güzel. Nice. 23 verdi.
O 25 vermiş bana.
Aa 27.
KP bonus da verdi. 63 puanlayım. İyi az kaldı. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video çok hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Geçen iki oyunda da çok iğrenç bir şekilde aptal aptal salaklara denk geldik cidden. Yabancı sıt bizimkiler de gerçekten mal çıktı ama bizimkiler falan Türkçeyi bile yazmayı zor biliyordu gerçi. Harbiden Riot Games'in bu tarz oyunlarında böyle bir sıkıntı var anlamadım. Genel olarak oyunun pasifinde böyle şeyler var maalesef. Dediğim gibi eğer video çok hoşunuza gittiyse ve devamı gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Ekip arkadaşlarımın kanallarına abone olabilirsiniz. Ekran gördüğü videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp izleyebilirsiniz. İzlemediğiniz vardır. Mutlaka geçip onları da izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Sağlıcakla bay bay.